Atak yapan takım Samsunspor. Emin, Uğur, Nasır, Erol ve top dışarıda. Karşılaşmayı Erdal Fırat yönetiyor. Karşıyaka ani hata, Nihat, Rıza'ya yapılan hareket, serbest atış ve kaleci Fatih. Emin topu ceza alanının dışına çıkardı ve Karşıyaka hata. Uğur, ceza alanı içerisinde gol pozisyonu, vuruş Erol'dan ve hakem pozisyonu gol olarak değerlendiriyor. Dakika otuz bir, Erol'un attığı golle Samsunspor bir, Karşıyaka sıfır. Karşıyakalı futbolcular pozisyonda topun kale çizgisini tamamen geçmediği konusunda itirazda bulunuyorlar. İşte pozisyonu ağır çekimde tekrar izliyoruz. Ceza alanına yapılan orta, Mete'nin kafa pası, Erol'un dönerek vuruşu ve Samsunspor bir, Karşıyaka sıfır. Serbest atış Karşıyaka'dan Yüksel. Ceza alanı içinde Nihat ve topu ağlara gönderiyor. kırk beşinci dakikada durum bir bir oluyor. Karşıyakalı futbolcular sevinç içinde. Karşıyaka'nın beraberlik golünü tekrar izliyoruz. Nihat ceza alanı içinde topu alan futbolcu. İlk yarı bir bir sona eriyor. İkinci kırk beş dakika. Mustafa. Juricevic. Tekrar Mustafa. Samsunsporlu ileri uç adamları bu müsait pozisyondan yararlanamıyorlar. Necmettin. Sayın seyirciler, kameramızdaki anlık arıza sebebiyle penaltı düdüğünün çalındığı bu pozisyonu sizlere izlettiremiyoruz. Ve Yüksel'in attığı penaltı golüyle durum iki bir oluyor. Samsunspor bir, Karşıyaka iki, dakika altmış, gol Yüksel. Samsunspor'un beraberlik çabaları. Bu pozisyonda top ağlara gidiyor ancak hakem Erdal Fırat pozisyonu offside olarak değerlendiriyor. Samsunspor için şanssız an.
Ceza alanı içinde Cevdet. Cevdet Uğur mücadelesi ve Fatih. Ve karşılaşmanın skoru Samsunspor bir, Karşıyaka iki.